İlahi Komedya ile Lobi'nin otuz ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Esat.
Ben Ercan.
Ercan'ım hoş geldin.
Çocuk Esat nasılsın? İyi misin?
İyi kanka ya. Ne yapalım? Hayat. Sen nasılsın?
E, standart devam.
Biraz yorgunum ya. Biraz yorgunum. Herkesin de olduğu kadar. Bugün şöyle bir konuyla giriş yapacağız Erco. Kitabı sana açacağım hemen.
Evet.
Kanka hani okuduğumuz, izlediğimiz kadarıyla, duyduğumuz kadarıyla ya da bize anlatılanlar kadarıyla ya, orta çağdaki saçma savaş stratejileri. Hani bize mantıksız gelen. Ne diyorsun bu konular hakkında?
Ya şimdi bak bu konu çok güzel bir konu. Düşünüyorum yani orta çağ yani bir birlikler var. İşte iki tarafta bir A birliği diyelim. Bir A birliği diyelim. Bir de B birliği. Bunlar dizilmiş böyle yani dikdörtgen şekilde işte on ile on beşte sıralı diziliyorlar. Ama iki taraf da aynı. En öndekiler birbirle mi çarpışacak yoksa en öndekiler bir en öndekileri geçip en arkadakilerine denk gelecek. Çünkü bunların hepsinin iç içe girmesi gerekiyor. Ya da en öndekiler birbirine çarpışık, çarpışırken arkadakiler ne yapacak? Yani ok, oklulardan bahsetmiyorum. Kılıç taşıyanlardan bahsediyorum. Yani bunlar nasıl meşleşecek? Kim kime denk geliyor? Hani sağ, sağ bek kim? Sol bek kim? Bunlar kime kime denk geliyor? Kim kimi marke edecek? İşte bu. Olay bu. Yoksa rastgele mi?
Ya kanka gerçekten saçma. Şimdi atıyorum öncü kuvvetler, hani iki tane öncü kuvvet, hani piyon dediğimiz öncü kuvvetler birbiriyle savaşmak için ortada çarpışıyor. Atıyorum yarım saat, bir saat sürüyor atıyorum belli bir savaş stratejisinde ya da iki saat, üç saat sürsün diyelim. Sonra duruma göre arkadan ya da işte ne bileyim açıklardan atlılar geliyor. Ya sen kendi adamını biçiyorsun. Sonraki adamı biçiyorsun. Kimi kestiğin o karışıklıkta belli değil. Ya orada renk mi göreceksin? Her yer kan revan zaten. Hani mesela renk, hani farklı bir bayraklar olsa, farklı bir kostüm şekli olsa, giysi olsa bile kan revandan bir şey göremeyeceksin ki sen. Yani o hızda. Ne bileyim yani bence çoğu kendi arkadaşını falan kesiyordur. Bir de işin saygı du- saygı duyulası kısmı da ne biliyor musun kanka bence?
yüzde yüz can.
Abi en öndeki adamı nasıl ikna ediyorsunuz mesela? Abi hayatta kalma ihtimali yok. Sıfır. Yüzde yüz ölecek. Abi nasıl nasıl ikna ediyorsunuz mesela abi? Hani tamam vatan, millet, bayrak çok önemli. Bir yer fethediyorsun çok önemli. Yani hani vatan bilinci tamam eskisinden daha farklıydı ama abi hani bilerek bir insanı ölüme gönderiyorsun ya şimdi baktığın zaman mantıken diyorum yani. Şimdi bir insanın bir yeri savunması mesela atıyorum bize savaş açtılar Allah korusun Türkiye'ye ve biz silahlandık, kendi vatanımızı koruyoruz değil mi? Kendi vatan bilincini, kendi toprağını, eşini, dostunu koruyacağın güdüsüyle hani bir şevk gelebilir. Hani şöyle şevk gelebilir. Hani içgüdüsel hayatta kalma içgüdüsü devreye girebilir. Ama ya ben Viyana'ya gidiyorum. Viyana'yı almak için. Ve öleceğim. Hani <chuckles> Hani alsak da ben öleceğim. Yani kendi toprağım değil. Kaç bin kilometre yol gelmişim. Açım, susuzum, uykusuzum, soğuk. Bir de öleceğim. Yani öleceğimi de biliyorum. Yani <chuckles> yani bunu nasıl hani ya bu şevki nasıl kazandırıyorlar? Bak bu adama ben saygı duyuyorum. Bence okuryazarlık oranının düşük olmasından kaynaklı kanka bu arada. <chuckles>
Yani yüzde yüz öyle. Bir de bence hani e, gönüllü de gönüllü de olabilir de çoğu gönüllü olmayabilir ya böyle zorla mecburi görev gibi.
Geceleyin kaçarsın bence ya. Viyana kuşatması sağdan kaçarım biliyor musun? Yani bekârsam, geride bırakacak bir ailem yoksa sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama şöyle düşün. O, o- otuz yılda bir gör otuz yılda bir gördüğün eşinin çocuğun, çocuğun için yaşıyorsun öyle düşün.
Arkadan kaçarım ya. Ya o da o da ayrı bir şey. Ya, hani iki kıştır <chuckles> iki kı ya, a hani iki kış sonra gidiyorum.
Ya kaçsan tekrar giremezsin, eşin çocuğunu giremezsin. Öyle düşün.
Hadi Osmanlı'dan pay biçeyim. İki kış sonra geri dönüyorum. Hacı, hani çocuklar falan büyümüş anladın mı? Hani yeni de doğan çocuk beni tanımıyor. Ben sizin için savaş kazandım diye geri dönüyorsun. Bir de sa geri dönüyorsun savaş kazandım diye. Savaş yokken cebinde para yok. Bak o da mantıksız. Hani savaş yoksa cebinde para da yok. Hani sürekli savaşman lazım cebine para girsin ailene bakmak için. Ai aileni bırakıp sürekli savaştığın için de aileni göremiyorsun. Hani <chuckles> hani bir şekilde geri döndün. Hani aileni gördün ama bu sefer paran kalmıyor. Yani <chuckles> abi böyle bir mantık var mı? Ya bana hiç mantıklı gelmiyor bu. Hani biliyorsun tarih kitaplarında çok yazarlar. Hani o özellikle Osmanlı tarihinde falan işte asker halktan vergi topluyordu, işte zorla para alıyordu, hırsızlık yapıyordu. Niye? Adamların parası yok. Adamlar hayatları boyunca savaşmış, tek bildiği işleri şey o. E, savaşmayınca da para vermiyorsun adamlara. Yani adamlar nasıl geçinecek? Ya şeyi düşünsene abi. En ön saftayız. Hacı en ön saftayız.
Evet.
İşte mesela atıyorum Yavuz Yavuz Yıldırım Beyazıt zamanı şey Sultan Selim miydi lan? Çok özür dilerim. Ya Timur Savaşı, Ankara Savaşı. Ondan sonracığıma Timur Savaşı'nda Timur şimdi anasını satayım herkesi öldürüyor. Gelmiş de senin Ankara'na kadar. Öncü kuvvetsin. E adam herkesi atıyor. Kesiyor, yakıyor. Bitiriyor yani. E öncü kuvvetsin. Yani ikimizin muhabbet ettiğini düşün. Orada dönen muhabbeti düşün yani sen şimdi. Hacı hani hayatta kalırsan eşimle çocuğuma benden şu mektubu götür. Ya hacı ne hayatı ya? <chuckles> üç dakika sonra yokuz. Anladın mı hani? <chuckles> Ya üç dakika sonra yokuz.
Şey, en ön safta mesela o askerlerin arasında dönen muhabbeti çok merak ediyorum mesela. Hani ben yine geldik buraya.
Ben de çok merak ediyorum ya.
Ben yine geldik buraya. En öndeyiz. Ölecek, bu sefer ölecek miyiz bakalım falan.
Bir de işin şey tarafı ne mesela dönen asker sıkıntı. Dönen asker diyelim bir şekilde öncü kuvvetten döndü asker bir şekilde şanslı kurtuldu. Bir daha gittiğinde muhtemelen en samimi arkadaşları ölmüş olacak kanka. Yani hiç kimseyi tanımıyor. Her gittiğinde hani <chuckles> hani geri döndüğünde sağına soluna bakıyor. Yani tanımadığı insanlar yenileri geliyor çünkü sürekli ki. Öncü kuvvet olduğun için.
Sefer ilanı geldi. Yine başladık ya. Ne gidiyoruz?
A aynen öyle.
Yine ölüme gidiyoruz. Bu sefer ölecek miyiz bakalım falan diye.
Aynen. Ya ya şu muskayı taşıma amacımız, tek amacımız bu. Yani Allah'tan başka sığınacağımız olan kimse yok anladın mı yani? <chuckles> Hani belki muska korur yani <chuckles> o şeyi korur. Ayetel Kürsi korur belki. Yani çünkü başka ihtimal yok. <chuckles>
Ne, ulan ka-
Hani o saatten sonra inanç dışı hiçbir şey korumaz seni.
neymiş kazıklı voyvodayı sal- saldırıya gidiyor. Kuşatmaya gidiyormuşuz. Adam kazığı bize, bize sokmasa inşallah.
<chuckles> Gibi. Ya abi şey Erco Moğol askerisin.
Evet.
Abi ta anasının nikahından çıkmışsın. Selçuklu'nun dibine kadar gelmişsin. Geri dönmeye kalksan otuz yıl. <chuckles> Hani Ya benim anım vardı. <chuckles> Ne oldu ona ya? Hani benim bir tane anım vardı da. Yaşıyor mu? Çocuklara ne oldu? <chuckles> Açlar mı? Susuzlar mı? Karınları doyuyor mu? Hani sürekli ilerliyoruz. <chuckles> Gidiyoruz, geri dönen yok.
Şey düşünsene sen bir yere sefere, se- sefere gidiyorsun onlar da başka bir yere sefere gitmiş.
O daha da sıkıntı.
Ülke bomboş kalmış. Nasıl böyle bir şey denk gelmedi mesela? Hiçbirinin birbirinden haberi yok ki nasıl olacak? Elçi gidene kadar on, elli gün geçiyor zaten.
<chuckles> Şey vardı, bazı mesela özellikle ya yakın çağdaki, işte, böyle savaşlarda, işte, mesela Fransa'da bilmem nereyi fethetmeye giderken oranın fethedeceğini anlıyor, öngörü hani oranın korunduğunu anlıyor. Korunmak için asker oraya gidince belli bir askerleri diğer tarafa gönderip kale aldıran komutanlar falan var. O stratejiyi yapıyorlar harbiden. O işler o işleri yapanlar var da sıkıntı şu. Şimdi atıyorum kaleyi aldın.
Evet.
Bak şimdi. Kaleyi aldın. Sen kaleyi alan askerlerdensin. Seni komutan işte, eee, padişah, ne bileyim sultan gönderdi. Ya siz işte on bin kişilik, beş bin kişilik askeri gönderdi. Kale boş diye biz kaleyi aldık. Savaşta bizim bize emir veren komutan yaşıyor mu? Padişahlara ne oldu? Hani hacı bizim kaleyi aldık da <laughs> bir asker göndermeye kalksan geri gelecek mi? Hani, hani biz gönderdiler de hacı, hani haber yok. İki çeşit, hani ilk yüzde elli elli şansı var. Birinci şansın. Hacı. Ki bunlar da yaşanmış yani. Eee, özellikle bu Afrika'daki, eee, bu işte yeni dönem, yakın dönemde İngilizlerin, Fransızların Afrika'daki bu kaynakları almak için savaş yaptığında hani farklı şehirleri aldıklarında şimdi ha- haberleri yok, e, mevzudan. Anlattığım şeye gelecek olay. Haberleri yok mevzudan. Hani kazandık mı kaybettik mi? Diğer orduları kaybediyor savaşı. Tamam mı? Hani <chuckles> haberleri yok. Geliyorlar uzaktan zannediyorlar kendi adamları geliyor. Yakınlaştıkça anlıyorlar düşman geldiğini. Düşman atıyorum otuz bin kişi, bunlar bin kişi. Hani, hani, hani ne olacak şimdi? Ne olacak hani? Sana verilen, emir veren komutan ölmüş. Askerlerin ölmüş. Yani bin kişisin ya. Hani bin kişisin. Hani o ülkesi, ülkenin içinde bin kişisin. Ve ülkedeki herkes sana düşman. Atıyorum yüz kişisin, iki yüz kişisin misal. Hani ne yapacağım mesela orada?
Ne yapabilirsin ki?
Hani u uğruna savaştığın her şey ölmüş. Hani komutanın yok, işte ordun yok, hiçbir şeyin yok. Hanıma döneceğim mi belli değil. Kaç kilometre uzakta açsın, susuzsun. Tek başına gitmeye kalksan belki aylar, yıllar alacak zaten. Hani <chuckles> O asker ya mesela. Hani o asker o yerinde olmak. Ne diyorsun Erca?
Yani o asker yerinde olmak çok kötü. E şimdi ya benim anlam veremediğim bir elçi elçi muhabbeti. Elçi oradan oraya geziyor. Oraya gidiyor, oraya haber veriyor. Oraya gidiyor, oraya haber veriyor. Elçi zeval olmazsa sen git, niye elçi elçi var elçi elçiye niye maaş veriyorsun kardeşim? Zaten paran yok.
Doğru. <chuckles> Doğru. Bir de elçileri gönderiyorsun. Elçiler şimdi genelde tek başına iki kişi falan gidiyor genelde değil mi? iki üç kişi yani.
Evet, evet,
Az bir ekiple eğer önemli bir kişi değilse. Çünkü niye? Gizli bir mesajı götürecekse kalabalıkta anlaşılır diye.
evet.
Ya tek başına o kadar yol gidilir mi ya? Ya ormanın içine üç beş tane haydut'a gelsen naneyi yedin ya. Ya elçilik maaşlarının padişahtan hani vezir-i azamdan bir tık az olması lazım öyle diyeyim sana. Hani inanılmaz bir risk.
Tabii canım. Abi de şimdi herkes biliyor ki elçinin tek gezdiğinde öyle düşün.
Ya inanılmaz bir risk abi.
Bak risk, riskli tek gezmek de sıkıntılı ki.
Aynen öyle. Ya tek gezmiyorsa en az üç kişi dört kişiler. En baba, en baba. Yani şey oluyor mesela atıyorum hani kralın çok önemli bir adamı o mesajı götürüyor. Hani elçiyle beraber yanında da mesela atıyorum bilmem mil hani şimdiki zamanın milletvekili seviyesinde bir adamı gönderiyor. Yani önemli bir devlet me unsuru gönderiyor. Çünkü hani iyi bir görüşme yapılacaksa en azından diyorlar ki hani iyi niyet göstergesi olarak sadece elçiyle bu mesajı göndermeyelim. Hani yanında bizim devlet makamında yetkili bir kişimizi de gönderelim gibisine. Hani şey olsun. Bu anlaşmayı hani padişah tamam mesajı ya da sultan mesajı iletiyor ya da kral ama aynı zamanda bak kendi bir numaralı, iki numaralı, üç numaralı adamlarından birini de sana gönderiyor hani bu ilişkiyi düzeltmek için. Hani bu da var bir de. Ya düşünsene abi. dört kişisin, üç kişisin yani en baba. Ya ö- yüzde doksan dokuz bir sıkıntı çıkarsa ölme ihtimali yüzde doksan dokuz. Ya hiçbir şey yapmadın. Yani Kazıklı Voyvoda'ya padişah elçi gönderiyor. Kazıklı Voyvoda kazığa tutturuyor. Yani o elçinin yerine koysana kendini. Ya adam bütün Müslümanları kazığa tutturuyor. Padişah da geliyor diyor ki ya elçim, Ercan'ım, buyurun sultanım diyorsun. Ya şu, al da şu mektubu Voyvoda'ya götür. Voyvoda açıyor. Senin ananı, avradını, yedi ceddini, sülaleni diye bizim padişah sövüyor mu? Sen kazığa tutturuluyor. E nasıl olacak o iş? Ya güvence sıfır kanka.
Bir güvencen yok ki. Yalandan e- elçi gü- kendi güvende hisetse elçiye zeval olmaz diye sa- saçma sapan bir söz söylemişler.
Ya ben anlama
Oluyor. Elçiye de zeval oluyor.
Oluyor. Ölüyorlar.
Ölüyorlar.
Ölüyorlar. Hani öldürülünce de bir şey olmuyor. Kanka mesela elçi ölüyor ya. Elçiyi öldürdüler diye mesela savaş başlatmıyorsun. Çünkü hassas dengeler var ya. Mesela sen gittin orada öldün.
E tabii ben-
Normalde elçilerin hani dokunulmazlığı var gibi bir şey. O diplomat ya. Elçi diplomat görevini görüyor ya orada.
evet.
Ama ve lakin dokunuyorlar, ölüyor. Ama savaş açmıyorsun. Çünkü niye? Savaş açacaksın, ekonomik durumlar, hassas dengeler falan açamıyorsun savaş. E, elçi öldü. E, zeval oldu elçiye.
Bu sefer de elçi bu sefer de elçiden zeval olmaz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Ya kanka bilmiyorum. Ya ben atıyorum harem ağası. Harem ağası niye bu kadar zengin abi? Ya askerden daha fazla para alıyor mesela harem ağası. Evleri bilmem neleri falan oluyor mesela atıyorum altınlar maltınlar zaten sarayda yaşıyor. Ya abi mantıksız.
Ya sarayda yemek yapan, hani patates kesen aşçı aç kalma ihtimali yok. Bak aç kalma ihtimali yok. Mesleğini adamakıllı yaptığı sürece, o patatesleri doğru doğru soyduğu sürece elli sekiz yıl boyunca orada mutfakta. En kötü karnını doyurur, ya tek yemeği sıcak, eşi dostu ailesi varsa iyi kötü hani şimdikinin gelir seviyesi orta düzey bir şekilde geçinebiliyor değil mi? Gerçekler yani bunlar. Ama benim askerim, aynen benim askerim, benim elçim ya gurbet topraklarına gidiyor, gelmiyor kaç sene.
Şu anın memur işte.
Gidiyor orada ölüyor kalıyor. Bir de geldiği zaman bir şekilde yaşadı geldi vatanını, milletini belki bir şehir aldı, bir ülke aldı, bir şey yaptı orada. Geliyor geri. Hatta yenildi geldi fark etmez. Geliyor geri aç susuz sefalet içinde. Ya abi orta çağda tamam. Yani, eee, bizim hani dünyada hiçbir yerinde hiçbir yerinde vatanperver insanlara yani hak yeterince hak verilmedi ya. Verilmedi, verilmedi.
Verilmez yani o verecek bir şey değil. Ya bir de şu okçuları anlıyorum. Şimdi mesela şş, şş, şöyle düşün.
Ya ben Hı.
Ya okçusun. Uzakta duruyorsun. Uzaktan ok, ok fırlatıyorsun falan. Yakında böyle hani öncü kuvvetlerden birisi geldi. Ya bir, birkaç kişi geldi.
Hı.
Oradaki adrenalin nasıl olur acaba? Hadi birisine ok fırlattın yapıştın.
Kanka ok e, okçularda şöyle bir mevzu var. Okçularda kılıç da var. Okçuların kılıcı da var. Ama sıkıntı şu, en, en başlarda yok normalde. Okçular sadece ok atıyor. Ama okçular yakın müsabakalara giremiyor diye bir artık bir kral mı bir şey mi falan yakın müsabakalara dahil olamıyor diye mesafe kısalınca hani kılıç eğitimi de almaya başlar. Ama okçular hiçbir zaman hani mesela kılıç ustası değil yani. Onlarda da kılıç var son zamanlarda.
Aynen.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Sen ok atıyorsun. Dediğin doğru aslında. Sen ok atıyorsun. Birini yıktın. Sen bunu bırakacaksın. Yere atacaksın ya da. Kılıcı çekene kadar sen öldün.
Evet işte onu diyorum. Ondan bahsediyorum.
Bittin sen. Çünkü ad- adam böyle böyle on kişi üstüne koşuyor. Birini vurdun, diğeri öldürdü seni zaten. Yaşama ihtimali yok. İmkansız. Yani burada hani mesafe uzakken oku bırakıp kılıcı geçmek en mantıklısı bence.
İşte de belli bir mesafe koyman lazım orada.
Uzaktan bir kişiyi indi- Aynen. Uzaktan bir kişiyi indirmeye kalkana kadar abi anladın mı? Hani, hani bir kişiyi öldürürüm. Ben yine de öleceğim değil mi? Yani <chuckles> garanti o. Hani en azından kılıç savunmasına geçip hani kendini koruma içgüdüsü o mesafeyi inanılmaz ayarlaman lazım.
Tabii canım.
Hani gerekirse öldürebil uzaktan öldürebilme ihtimali olan bir kişiden vazgeçmen lazım bence. Çünkü oku bırakacaksın, kılıçtan kılıç çıkaracaksın. Böyle on kişi üstüne koşuyor falan. Hani o iş biraz sıkıntı.
Ya bir de şimdi senin
Bir de şeyi anlamıyorum. Sen söyle kanka önce. Söyle. Söyle söyle.
ya bir de şö- şöyle düşün. Senin yani senin yeteneğin ok atmak. Sen kılıçta usta değilsin ama ki karşına gelen adam o- kılıçta usta.
Tabii canım. Aynen usta. Asıl o bir olayı o. Hani öncü kuvvetler özellikle acı hani inanılmaz kılıç ustası olmak zorunda. Hani iyi kılıçla vurmak zorundalar yani.
Çünkü yaşa- yaşamak için iyi X kılıç savurmak zorunda.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle hacı. Hani sen dağın tepesine konuşlanmış atıyorsun hacı. Hani, <chuckles> hani düşmanla ise aranda var belki yüz elli metre, iki yüz metre, üç yüz metre var belki. <chuckles> Hani Biraz gerçekleri konuşalım. Ya ben bir de şeyi anlamıyorum kanka. Ee, Hendek Savaşı da biliyorsun, o meşhur Müslümanlığın savaşında da.
Aynen.
Abi savaşta dağ, iki tane dağ var, arasında savaş yapıyorsun. Mesela sen deplasmansın, tamam mı?
Evet.
Ev sahibine hücum ediyor. Sağında solunda dağ var, ortasında duruyor. Ya dayı girme. Yani oraya sen niye giriyorsun? Bir sürü savaş bak açın tarihte. Bir sürü savaşta aynı şey var. O araya giriyorlar, okçular tepelerden ok atıyor, öldürüyorlar. Niye giriyorsun oraya? Senin de aklına gelmiyor mu? Ya biz de şu dağa bakalım da kimse yoksa da şu dağın tepesinde biz de ok, hani biz de okçularımızı oraya yerleştirelim ya da akıncılarımızı dağdan aşağı insinler, akıncılar aşağı.
Aynen.
İvmeli bir şekilde ineceği için dağdan yıkım etkisi yaratır sağlı sollu. Çevreye alırsın mesela. Hiçbirinin de aklına gelmiyor mu abi? Kaç tane savaş izledim mesela. Acı. Hani dinledim de. Bakıyorum abi iki tane dağ var ya da bir tane daha. Dağın dibinde savaşıyorlar. Dağın tepesindeki okçular düşman askerlerini indiriyor. Ya abi gitme, gitme. Hani it mi kapan çalışmıyor senin?
Belli bir şey var orada.
Adamlar oraya, adamlar oraya çekme. Korku filmdeki gözlü şişko çocuk gibi. Ya gitme dayı. Gitme oraya. Yani belli o bir şey olacağı orada. Abi dağın et, iki tane dağın arasında çekiyor seni adam. Ya çekiyor oraya. Gitme. Dağların etrafından dolaş. Dağların arkasından dolaş. Tamam bunlar günler, gün kaybı falan, zaman kaybı oluyor. Ama abi hani ne bileyim bir tane gözcü oldu, iki üç tane bir baksın bakalım dağlara bir şey var mı? Yani o da mantıksız.
Gün kaybı yapmadılar ama can kaybı oldu.
Bu top, top çıkmaya başladığı zaman abi atlılar topun üstüne koşuyor. Ya abi ya şimdi sen topun üstüne koş, e, bombaya da seni patladın ya sen. Neymiş efendim beş tane sürüyormuş da hani diğerini doldurana kadar şimdi atlılar topları aşarmış. E, en ilk baştaki asker olduğunu düşünsene topun üstüne koşar. Abi öleceksin yüzde yüz.
Ya o adamı nasıl ikna ediyorsun en önden gitmeye?
Yüzde yüz öleceksin. Abi topun üstüne koşuyorsun. Topu sana atacak, öleceksin zaten, bittin. Şansın yok. Kurtulma ihtimali yüzde sıfır. Hadi öncü kuvvetlere savaşa girdiğin adam iki kişiyi öldürürsün. Arada karışıklık marışıklıkta işte savaşırken işte iyi kılıççısındır. Hayatta kalırsın. Akıncılar makıncılar yardıma gelir öyle. Hani bir şekilde hayatta kaldın. Burada topun üstüne koşuyor. Top ateşlenecek kesin. Üstüne gidiyorsun atla. Topu sana sıkacak adam. Öldün zaten sen. Yani yaşam ihtimalin yok. Abi inanılmaz. Mesela filler. Abi öncü askerler yolluyorsun fillerin üstüne. Ya abi abi fil fil bu fil. <laughs> Yani ezecek ya bu adamlar. Bunlar seni ezecek ezecek. Nasıl gidiyor önce asker? Abi nasıl nasıl şey var ya? Bilmiyorum abi ya. Kafam karışık. Orada çay severim de kafam karışık.
Anlam veremediğim bir şey var ama. Bir şeyler olmuş, bir şeyler yaşanmış.
Ya adam bak zekaya bak.
Hey.
Adam hastalıklı olan cesetleri mesela işte bu veba olan cesetleri mancınıkla kalenin içine fırlatıyor.
Evet. Hastalık yayıyor adam.
Hastalık yaymak için. Hastalık yayılıyor. Timur'du yanlış hatırlamıyorsam. Adam kaleyi böyle alıyor. Hiç savaşmadan.
<laughs>
Ya işte budur, anladın mı? Ne? Zeka budur. Budur. Ya peki tamam her şeye geçti. Mancınıkla cesedi fırlattılar. Sen de içerideki kaledeki insanlardan birisin. Ya o cesede niye dokunuyorsun ya?
Niye dokunursun ki?
Abi bu kadar meraklı bazı şeyler olmayın. Abi o cesedi hemen göm, yak, at, gitsin yani o. Bir şey olsun, öl, yani yok et. Yani düşman askeri duvarların dışında içeri ceset atıyor. Sence bundan bir şey araman gerekmiyor mu abi?
Bu normal bir şey mi yani? Bu sıradan bir şey mi? Sen niye bakıyorsun ki çocuk?
<chuckles> Hani, hani sence bunu akıl yani hani bu adam sence yani bunun içinde bir bok Araman doğru olması gereken şey değil mi ya? Ne bileyim hacı ya. Garip.
O adam yaşıyor olamaz mesela. Hani bu kontrol ediyorsun, yaşıyor mu diye kontrol ediyorsun.
E tabii canım.
Ya da hani o zamanlar bomba düzeneği vardı, bizim mi haberimiz yok? Hani adam üstünde bomba düzeneği falan mı aradın?
Tabii.
Para aramış olabilirler biliyor musun?
Tabii tabii.
Para aramış olabilirler adamın üstünde.
Para aramış olma ihtimali var. Aynen öyle. O da beyinsizlik de. O olabilir. O harbiden olabilir.
En mantıklı bu geliyor. En mantıklı o geliyor bana. Neden dokunursun ki mesela o adam?
Kanka ben onu anlamıyorum bak. Bir şey var değil mi? Karanlık bir yer, korkutucu bir yer, bilmediğim bir yer. Gitmem. Abi neden gideyim? Mesela atıyorum korku filmlerinde oluyor ya işte şu bodruma girelim. Niye? Alacağımız bir şey mi var? Yok. Orada olması yani oradan bir şey mi yapacağız? Yok. Niye gidiyor? Ne gerek var? Bir amacımız yok ki. Şeyde de, sette de yani ne yapacağız? Ceset ölmüş, kokuyor. Yani niye ben ona elleyeyim? Bana bir faydası mı var?
Acaba direkt öldürüyor muydu ya? Direkt anında mı öldürüyor?
Kanka anında öldürmüyor. Hastalık yayıyor işte. O kötü. Zamanla ölüyorsun.
İşte atıyorsun içeri, bekliyorsun yıllar, iki yıl boyunca kaleyi kuşat ölmesini bekliyorsun.
Kanka kaleyi kuşat. Aynen. Tabii iki yıl değil de galiba altı ayda mı ne kaleyi hiç ok atmadan kazanmış. Diğerleri teslim olmuş zaten. Veba yayılınca hani kaçamıyor. Hani vebaya yakalanmayan kaçamıyor.
Evet.
Kaçamayınca içeride kalıp onlar da vebaya yakalanıyor. Bari belki kaçarız diye şey yapmış. Ama kaçmak isteyenleri de öldürmüş. Hani onlar da kazığa falan bağlamış kanka yol boyunca.
Ya Timur'un hiç acıması yok zaten. Hiç acıması yok zaten.
<chuckles> Hani affı yok da işte.
Ya hiç affı yok da karşı taraf da acımazdı.
Tabii ki.
Evet arkadaşlar, Komedya ile Lobi'nin otuz ikinci bölümünün sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Sürçülisan ettiysek affola, aynen o şart.
O şart.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sahne büyük arena, sesim yankılanır tribünde de dalga. Gel hadi sen de katıl, kaybolma lobide. Beğen, abone ol, yorum yap bu şovla.